Streamer Life Simulator 2 arkadaşlar oynuyorum. Siz de bedava oynamak isterseniz aşağıda linki bırakıyorum. Evet, oyuna başlayacağım. Hemen karakter oluşturacağız arkadaşlar. Genel diyor, 100 diyor filan filan şimdi. Tabii ki de şuradan şöyle yapabilirsiniz. Hani ortası yok bunun. Neden yok bilmiyorum. Hiç uğraşmayacağım. Kıyafet filan değişiyor mu arkadaşlar? Önemli değil. Yayını başla diyeceğim. Bakalım bizi neler bekliyor. Yayın başlıyor. Işıklar, kamera, aksiyon, modern. Modern <laughs> dedim ya. Modem. Ne oluyor lan? Umarım patron filan filan ne bileyim ne. Şuraları hızlı bir şekilde geçelim. Hadi aslanım hadi. Abi bu niye bu kadar uzattı ki? Görseller sanki yapay zekadan gibi. Anladık abicim, oyuna geç. Vay. Ulan tam dedim optimizasyon sorunu yok, oyun takıldı. Streamer Life Simulator 2 şu an erken erişimdir. Bu can sıkıcı ve beklenmedik hatalı. Adam haklı, hani bir şey diyemeyiz. Ama 1'e göre daha akıcı, baksanıza. Sadece çok drop geliyor. Onun dışında akıcılıkta bir problem yok. O da dediği gibi erken sürüm diye. Aç diyor ama neden açılmıyor? Oğlum dedim sinek mi gidiyor ya? Bu nasıl araba sesi, gözünü seveyim. Harbiden ya, <laughs> ben böyle bir şey görmedim. Yukarı veya telefonu aç. Açalım. Kulağım delindi bu arada. Nereden? Önden buradan açılıyor, yok. Şimdi şuraya gir. Şuraya. İşte Streamer Life Simulator'ın yapmış olduğu max oyun. Oğlum bunu alacağına gidersin silikonlu alırsın. Gerçi onlar da 70 binden başlıyor. Evet, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.